Hocam ülkemizdeki diğer Risale-i Nur talebelerin bu davayı niçin sizin gibi sünnet seniyye kisvesinde yaşamıyorlar? Aranızdaki fark nedir? Onlar da aynı kitapları okuyorlar. O kardeşlerimiz güzel, hoştur ya. Onlar da başka çeşit <laughs> yapıyor yani. Kıyafet giymiyorlar, sünnet seniyeye uymuyorlar ama okuyorlar, söylüyorlar. Güzel bir şeydir yani. Herkes ahireti için ne ki torbaya koydu, kar odur. Biz torbamız boş, hakikaten beçareyiz. Ondan günahlarımız da çok. Böyle bir şeyler yapak ki belki Allah bizi affeder diyoruz. Bu kardeşlerimiz Allah'a şükür ahiret yönünde zengin. Yani yapsa da oluyor, yapmasa da oluyor onların kafasına göre. Onun için de yapmıyorlar. Bir şey Allah peygamberinin sünnet seniyesi ise hiç kimse hiçbir adese ile, hiçbir bahane ile o sünnet-i seniye beni bağlamaz diyemez. Katiyetle. Ancak harpte bazı özel vazifeler verilir, o ayrı mesele. Nasıl? İşte şimdi Bulgaristan'da mı, Yugoslavya'da mı kiliseyi yıkmışlar. Duvarından oranın papazının Sultan Fatih'e gönderdiği mektuplar çıkmış. O kilisinin papazı senelerce Sultan Fatih'in ajanlığını yapmış. Müslüman papazlık yapıyor. Emir olursa papazlık da yaparsın, kısislik de yaparsın. Eğer öyle bir şahsına kasti bir emir yoksa o zaman Allah'tan korkarsın. Risale-i Nur sünnet seniye diyorsa sünnet seniyeyi yaparsın. Kendi kendine fetva verip efendim ben işte hizmette böyle ediyorum, şöyle ediyorum, sana o hizmeti böyle yap, sünnet seniyeyi bırak diyen biri varsa sahibi selahiyet, Bediüzzaman, boynumuz kıldan ince. Yoksa sen kendi kendine film olma, ahiretini berbat etme, kendi kendine oyun yapma, nefsin oyununa gelme, sünnet-i seniyeye göre hareket et. Bizim Risale-i Nur'dan aldığımız ders budur. Başkalarına karışmıyoruz.